Aa, benim küçük kap noodle'ım var. Karpuzlu ve çok tatlı. Ya sizde? Bende ise orta boy kap var. Çok güzel ve çok lezzetli. Sende? Vay be! Evet, benimki en büyüğü. Kocaman bir kap karpuzlu noodle'ım var. Bu çok lezzetli ve çok havalı. Hadi başlayalım mı? Evet, ben başlayacağım. Bu küçük hmm. çubuklarla yemem gerekecek. Ne yapsam acaba, başaracağım mı? Bir tas daha. Tamamdır. Oh, işe yaramıyor, başaramıyorum. O zaman işte böyle yapacağım. Hepsini tam ağzıma dökeceğim. Evet, bu çok eğlenceli ve çok lezzetli. Çok komiksin ya. O zaman al bakalım. Hey, bu çok ayıp ama. Tamam. Ben kendi karpuzlu noodle'ıma başlayacağım. Böyle çekirdeği çevirelim ve yiyelim çubuklarla. Hmm, bu çok lezzetli. Gerçekten çok hoş. Hepsini neredeyse bitirdim. Harika, inanılmaz resmen. Aa, sadece bu yapıştı ve çıkmıyor. Aa, şimdi bıyıklarım var. <laughs> Bu çok komikti. Pekala, şimdi benim sıram. Ben bu kocaman çubuklarla yiyeceğim. Hmm, çok lezzetli. Gerçekten bir zevk. Nefis. Hmm. Noodle bir sürü ama neden bu çubuklara ihtiyacım var ki, ellerimle yiyeceğim. Hmm. Duramıyorum resmen. Bu kabın içine gireceğim. Vay be. Ay, neler oluyor? Vay canına, bu bardaktan çıkamıyorum. Aa, sanırım burada sıkıştım. Çıkarın beni lütfen. Yardım edin. Biraz daha noodle yemek istiyorum ama kafam sıkıştı. Çıkarın noodle'ı. Al bakalım, ye işte. Ay, çok lezzetli, harika. Ben çok mutluyum. Küçük bir sakızım var. Küçücük. Üzüldüm biraz. Ya sizde ne var? Bende ise orta bir sakız var. Bu çok güzel. Vay be. Sende? Bende ise kocaman bir paket sakız. Çok mutluyum. Çok gerçekten. Baksana. Hadi başla. Tamamdır. Bu ilginç sakızı alacağım.
Aa, bu oldukça lezzetli aslında. Ama çok az ve bir şey olmuyor. Ama aslında iyice çiğnemem gerekiyor. O zaman baloncuk şişirebilirim. Tamamdır. Evet, işe yarıyor. Biraz oldu, işe yaradı. Komik değil mi? Bravo, bravo, bravo. Hmm, hadi çekil şuradan, ben başlayacağım ve sensiz olacağım. Beni nereye ekliyor acaba? İnanılmaz bir tadı var bu tozun. Gerçekten çok lezzetli ve tatlı ve bir sürü ve kocaman bir baloncuk şişirdim. Vay canına, çok havalı, havai fişek resmen. Ben gözlükleri takacağım, böylesi daha iyi. Ben de bu tozu masaya dökeceğim. Çok fazla toz olacak. Ve ben onu ağzıma dolduracağım. Vay be, işte bunu anlıyorum. Hadi biraz daha. Vay be, ne kadar çok toz var. Ve bu yangın. Hayır, bu havai fişek. Hepimiz havai fişek içinde olacağız. Ama hepsi bu değil. Çünkü daha çok kocaman baloncuk şişireceğim. İnanılmaz derecede büyük olacak. Baksanıza. Gerçekten çok eğlenceli. O kızlar, sanırım abartmışım. Bende çok küçük bir paket var. Ya sende? Benimki daha büyük. Çok lezzetli ve iştah açıcı. Parmaklarını yersin. Ya sen de? Gerçekten böylesi mümkün olabilir mi? Bende ise inanılmaz büyüklükte bir paket peynirli cips var. Bu harika resmen. Bu benim için. Çok güzel. Dikkatli ol. Vay be. Baksanıza. Bu kocaman paketin içine sadece bir tane cips düştü mü? Bu gerçekten hepsi mi? Of ya. Belki daha fazlası olabilir. Bu çok az. Bu kadar kocaman paket için bakmalıyız. Of ya, burada bir şey yok. Tamam pekala, bunu yiyeceğim. Oy. Tamam, ben başlayacağım. Vay canına. Kocaman cips tanesi, baksanıza. İşte gerçek bir sürpriz. Neler oluyor anlamıyorum. Sakin ol, ona söyleme. Kocaman cipsimi yiyeceğim. Vay be, çok lezzetli. Harika resmen.
Çok havalı ya. Ben de sadece cipsimi yiyeceğim. Çok lezzetli. Uy, neler oluyor, bu ne? Hey, beni buradan çıkarın. Hmm. Tamam, tamam. Hadi düş. Hayır, hayır, hayır olamaz. Bana doğru düşüyorsun. Oh. Kocaman bir dilim pizzam var. Çok havalı, çok lezzetli, sucuklu ve peynirli. İnanılmaz. Vay be, bende ise küçücük bir dilim. Baksanıza şuna. Yani sorun değil, olur öyle şeyler. Ya benimkisi nerede? Bende pizza yok mu? Bir büyüteç alayım. Sanırım burada bir yerde. Aa, işte burada. Bu küçük dilimi buldum. Ya bu kadar küçük oluyor mu? Pekala, dilimin üzerine koyup yiyeceğim. Hmm. Evet, bu çok lezzetli ama çok az. Ben de kendi pizzamın tadını çıkaracağım. Peynir inanılmaz havalı uzanıyor. Bu çok lezzetli. Hey, neden bakıyorsunuz öyle? Gerçekten çok havalı bir şey yapacağım. Bu pizzayı sardım. Böylesi daha lezzetli. Hmm, parmaklarını yersin. İşte bu kadar bitirdim. Şimdi siz. Evet. Ben bugün pizza kraliçesiyim resmen kızlar. Çekilin. Bu dilimi halledeceğim. Böyle başlayacağım. Vay be, bu inanılmaz derecede lezzetli bir pizza. Aa, benimkisi ama küçücüktü. Ben de biraz yemek istiyorum. İki elimle de yiyeceğim. Evet. Ne kadar havalı. İnanılmaz nefis. Burada havalı pizza dilimleri var. Aa, son dilimi kaldı. Başaracağım ama çok yoruldum. Hadi yapabilirsin. Biraz kaldı. Aa, çok yoruldum ama halledeceğim. Artık yapamıyorum. Pizza yemekten çok yoruldum. Haydi, haydi. Tamamdır kızlar, hallederim. Birazcık kaldı. Neredeyse yedim. Çok lezzetliydi. Aa, bitirdim. Başardım. Ha? Neyin var? Ne oldu ona? Hadi kutlayalım. Aferin. Bunu başardın. Kocaman bir dilimi bitirdin. Evet, işe yaradı. Oley. A- aynen Ben pasta istiyorum. Hadi pişirin. Tamamdır. Pekala. Zaten bir fikrim var. Hazır pastayı alacağım. Ve <laughs> şaka yapıyorum tabii ki. Pastaneden bir pasta almayacağım. Kendim yapacağım ve bunun için lezzetli Nutti'yi kullanacağım. Bence çilekli tat harika olacak. Kalıba döküyoruz ve böyle yayıyoruz. Harika oldu. Dondu ve şimdi çeviriyoruz. Böyle pembe bir kalıbımız oldu. Şimdi onu kremayla dolduruyoruz. Sonra çilekleri koyuyoruz ve birkaç kat yapmanız gerekiyor. Harika. Şimdi çevirebilirsiniz. Hey büyük anne. Ah, hayır, uyuyakalmış. Büyük anne uyan, uyuma. Aa, sorun nedir Chloe? Aa, pastan çok güzel olmuş çocuğum. Ben de pastamı süslemeliyim. Sakızdan örgüler yaptım. Şimdi yuvarlak kalıpları almalıyım. Nerede onlar? İşte buradalar. Ve içine çikolata dolduracağım. İşte böyle. Sonra oraya krema da ekleyeceğim. Ve bunun donması gerekiyor. Donduktan sonra kapatıyoruz ve böyle çikolatalı kremalı toplarımız oluyor. Onu da böyle iplik gibi süslüyoruz. Çok tatlı oldu bence. Şef, ne yapıyorsunuz? Küçük Lindsay'imiz için bir şaheser hazırlıyorum. Pastayı benden daha iyi yapamazsın. Numara yapmalıyız. Anne, büyük anne hastalandı. Tıbbi yardıma ihtiyacı var, acil. Burada bir yerlerde ilk yardım çantam vardı. Ha, bu ne? O uyandı zombi. Harika. Şimdi şefin pastasını biraz mahvedeceğiz. İşte böyle. Büyük anne, siz ne yaptınız? Hmm, leziz oldu. Pekala, düzeltmemiz gerekiyor. Bu şekli alıyoruz, üzerine koyuyoruz ve Nutella ile dolduruyoruz. Ardından lezzetli Skittles alıyoruz ve pastanın etrafını süslüyoruz. Ne kadar güzel oldu. Şimdi gerek olan tek şey bunu kaldırmak ve Nutella iştah açıcı bir şekilde dökülüyor. Mükemmel. Her şey hazır. Yaşasın, pastalar geldi. Ben bununla başlayacağım. Örülmüş gibi görünüyor. Ama bu gerçek bir pasta ve çok lezzetli. Harika olmuş. Bir sonraki pasta bu rengarenk pasta olacak. Çok havalı görünüyor. Skittles'a bayılırım. Hmm, hoşuma gitti. Çikolatalı kekler gerçekten çok iyi. Pekala, burada ne var? Vay be, bu da Nutellalı bir pasta demek. Ne kadar havalı, içinde de çilekler var. Hmm, nefis. Bu pembe pasta kazanıyor.
Yaşasın, pastam herkesten daha iyi oldu. Biliyordum. Vay canına, ne kadar harika bir oyun. Çok eğlenceli. Siz de oynamak ister misiniz? Bu Multi Do Sort oyunu. Şimdi onu App Store'dan ve Google Play'den indirebilirsin. Ve birlikte oynayalım. Çünkü çok eğlenceli. Şimdi patlamış mısır istiyorum. Pişirmeye başlayabilirsiniz.
Mükemmel bir seçenek. Kendimiz için patlamış mısır yapmaya başlayabiliriz. Bunu yapmak için böyle mısırı folyoya koyuyoruz. Sonra bir sürü Skittles ve marshmallow ekliyoruz. Şimdi her şeyi iyice kapatıyoruz. Harika. Fırına atıyoruz. Yakaladım, yakaladım. Aa, bu ne böyle? Fırına göndermeliyiz. Biraz zamana ihtiyacımız var. Ve patlamış mısır bana geri dönecek.
Ha, dikkat et.
Yakaladım. Aa!
Şef, dikkatli olmanız gerekiyor.
Her şey yolunda. Patlamış mısır bende. Açalım. Evet. Tam olarak buna ihtiyacım vardı. Patlamış mısırım hazır.
Biliyorum. Gerçekten fena değil. Ama Lindsay benim torunum ve ne istediğini çok iyi biliyorum. Tahılları tereyağlı bir tavaya koyuyoruz ve şekerle dolduruyoruz. Şimdi karıştırdık ve patlamasını beklemeliyiz. Hazırlanıyor. Çok iyi. Tamamdır. Mis kokulu yemek. Baksanıza, leziz oldu bence. Bir tanesi bile kaçmadı. Vay be, fena değildi büyük anne. Ama benim başka bir fikrim var. Tahılları waffle demirine döküyoruz. Şimdi her şeyi Nutella ile kaplıyoruz ve kapatıyoruz. Birazcık bekleyeceğiz. Evet ve patlamış mısırlı waffle hazır. Lindsay, afiyet olsun. Vay canına. Aynen istediğim gibi. Bu ne böyle? Bu waffle mı? Çok ilginç. Henüz patlamış mısırla waffle yememiştim. Peki burada ne var? Evet, bu klasik patlamış mısır. Hmm, lezzetli. Süper. Başka ne var burada? Bu ne böyle? Şoktayım resmen. Patlamış mısır ne kadar iştah açıcı uzanıyor. Neyle acaba? Ha, anladım, bu marshmallow'lu. Ne kadar havalı. Şef, kesinlikle kazanıyorsun. En iyi patlamış mısır sende oldu.
Evet, zafer benim. Bu çok dürüstçe.
Şimdi ben çırpılmış yumurta istiyorum. Bu çok basit. Tabii ki torunum. Şimdi sana yemek yapacağız. Pekala, yumurtadan başlayalım. Atıyoruz. Ve yakalayacağım, yakalayacağım. Yaşasın, yakaladım. Şimdi kızartıyoruz. Biraz tuza ihtiyacım var. Neden tuz dökülmüyor? Hadi ama. Ops, olamaz. Böyle olmamalıydı ama. Neyse, fazlalığı böyle götüreceğim. Sorun değil. Karıştıralım ve tabağa koyalım. Hazır. Çok iyi oldu bence. Aynen öyle torunum. Neyse. Bak nasıl yapmalısın yemeği. Yumurtaları bir tabağa kırıyoruz. Üç tane yeterli. Biraz süt ekledik ve böyle çırpıyoruz. Çırptıktan sonra tavaya döküyoruz. İyice kızarmalı. Kapatalım böyle. İnanılmaz lezzetli bir omlet ortaya çıktı. Bir tabağa aktarıyoruz. Ve şimdi salatayla süslüyoruz. Marul koyduk. Ve kaç tane yumurtayı da pişirmesi gerekiyor. Harika. Çıkarma zamanı. Mükemmel oldu. Hadi soğutalım. Tamamdır. Açalım böyle, soyalım onu. Ve bu pişmiş yumurtalardan tavuk yapacağız. Aa, çok tatlı civcivler oluyor değil mi? Çok iyi. Lindsay sevecek kesinlikle. Oo, şef, siz ne yapıyorsunuz?
Fena değil büyükanne ama yemeğim daha iyi olacak. Ben yumurtaları kaynatarak başladım. Mükemmel. Şimdi ikiye bölelim. Ve köftelerim zaten hazır. Kızardı. Yumurtalı burger topluyoruz. Yarım yumurta, köfte, domates ve ikinci yumurta. Marul da ekledik. Her şey hazır. Mini yumurtalı burgerler.
Vay be, ben çok acıktım. Bununla başlayacağım. Tuhaf görünüyor aslında. Neyse birazcık deneyelim. Ah, bu çok tuzlu omlet. İğrenç. Ah, neyse burada ne var böyle? Ne kadar tatlı civcivler bunlar. Çok sevimli. Hmm, vay be, ne kadar lezzetli olmuş. Şimdi bu küçük burgerler. Olağan dışı bir şey. Nefis resmen. Sıradan burgerlerden daha iyi. Şef kazanıyor.
Evet, ikinci zafer benim. Ben en iyi.